Necmettin Erbakan Üniversitesi başarılı profesörlerini ödüllendirdi. Aynı zamanda bu yıl ikincisi düzenlenen törende profesörlük unvanı alan akademisyenlere de beratları takdim edildi.
Necmettin Erbakan Üniversitesi bu yıl ikincisi düzenlenen akademi ödülleri töreniyle başarılı akademisyenlerini onurlandırdı. Ahmet Keleşoğlu yerleşkesi Nezahat Keleşoğlu Konferans Salonu'nda düzenlenen törende konuşan Rektör Cem Zorlu, dört yılda üniversitemizi çeyrek asır ileriye taşıyacak projeler ortaya koyduk dedi, derecelere dikkat çekti.
Dünya geneli sıralamada ilk bin, kaliteli eğitim kategorisinde de ilk dört yüz üniversite arasında yer aldık. Bizi daha da gururlandıran ise The Curve gibi derecelendirme kuruluşlarının yaptığı listelere ülkemizden girebilme başarısını elde etmiş en genç üniversite olmamızdır. Dünyanın en etkili bilim insanları listesinde geçen yıl yedi akademisyenimizle yer almıştık. Yaklaşık iki kat artışıyla bu yıl on üç akademisyenimiz bu listeye girdi, şükürler olsun. Bunlar derinden ince ince işlenerek ulaşılan çok kıymetli kazanımlardır.
AK Parti Konya Milletvekili Orhan Erdem de eğitimin önemine dikkat çekti.
Her şeyin başı eğitim. Eğitimde ilerlediğiniz, bilimde ilerlediğiniz kadar ülkenizde ilerliyor. İnşallah üniversitelerimiz, eğitim kurumlarımız sayesinde bu ilerleme daha da yükselecek.
Konya Valisi Vahdettin Özkan da şehirdeki işbirliğinin her alanda büyümeye vesile olduğunu, eğitimdeki başarının da kurumlar arası iletişimle yakalandığını kaydetti.
Beş üniversitesiyle diğer bütün e, marifet eğitim kurumlarıyla e, ve destek kuruluşlarıyla, belediyelerle, e, şehrimizin milletvekilleriyle beraber bu eğitim hizmetini daha da iyileştirmek, yaygınlaştırmak e, bir misyon ve en önemli öncelenen misyon alanıdır. Gerçekten eğitimin hem kapasitesini, hem kalitesini, hem de katılımını artırma yönünde çok iyi bir dayanışmanın olduğunu ben de ifade etmek istiyorum.
Tören ödül ve berat takdimiyle devam etti.